<clears throat> Selamünaleyküm dostlar. Hayırlı günleriniz olsun. Evet, kısa özet videolarımıza devam ediyoruz. En son düm sesini gördük. Düm sesini doğru tutuşları öğrendiğimizi varsayarsak bir kısa dümle ilgili alıştırmalara geçebiliriz. Nasıl yaparız? Önce kafamızda bir ritim belirleriz. Şöyle bir şey olsun. Tak, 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 tak. Bunu belirledik. Şimdi bunu bendirde çalacağız düm sesiyle. Son, iki, üç, dört. Düm, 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 düm. Önce izleyin. Düm, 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 düm. Şimdi definizi, bendirinizi elinize alın. Benimle beraber bu alıştırmayı yapalım. Birazcık düm sesini doğru çıkarmayı hedefleyelim, amaçlayalım. Benimle beraber bu ritimde videoyla beraber vurabilirsiniz. Hazır. Son, iki, üç, dört. Düm, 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 düm. Biraz yavaşlıyorum şimdi. Düm, düm, düm. Bu ritimdeki yavaşlama, hızlanma olayına biz metronom diyoruz. Metronom cihazı var. Bu metronom cihazı bize ritmin hızını gösteriyor. Düm, düm. Yavaşlayarak bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda metronom cihazıyla çalışmalar yapacağız. Yine bu e, özet derslerimizde de aynı diğer uzun videolarımızdaki gibi, uzun eğitim videolarımızdaki gibi e, aynı şekilde sırayla ilerliyoruz. E, metronomla ilgili çalışmalarımız da bir sonraki videomuzda olacak. Şimdi tekrardan sizle kafamızdan bir hız belirleyelim ve oradan yola çıkarak yavaş yavaş hızlanalım. Sadece düm sesini kullanacağız. Düm sesini kullanarak artıracağız hızımızı. Sonra tekrar yavaşlayacağız ve bitireceğiz. Sizden e, isteğim arkadaşlar, bu yaptığımız egzersizi başa sararak tekrar en az on defa yaparsak düm sesi oturmuş olacak. Şunu unutmayalım. Nasıl bir boks sporu için veyahut da işte kickboks sporu için diyelim, Tekme ve yumruklar doğru atılmadığı müddetçe asla diğer kombinasyonlara geçilmez ise, diğer kombinasyonlar başarısız olursa, aynı burada da düm, tek ve E sesleri, ara sesimiz E sesi ileride göreceğiz. Veyahut da düm, tek ana seslerini sağlam bir şekilde çıkarmadığımız müddetçe, doğru sesi almadığımız müddetçe istediğimiz ritmi atalım, istediğimiz kombinasyonu yapalım, kulak tırmalayacaktır. Kısa bir örnek. Yanlış bir düm sesi ve tek sesiyle çalınan düm teke düm tek. Yanlış vuruş yapılıyor. Sesi görüyoruz. Ama doğru vuruş yapılınca kısa bir örnek olsun. Hemen geçelim düm sesi alıştırmalarımıza. Hızımız şu olsun. Düm, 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 son, iki, üç, dört, düm, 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 düm. Hep beraber. Düm, düm. Benimle aynı anda vurmaya gayret gösterin. Ritmimizi eşit miktarda, eşit aralıklarda vurmaya çalışalım. Düm, düm. Yavaşça artırıyorum. Hızımı artırıyorum. Düm, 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 düm. Düm, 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 düm. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha artırıyorum. Biraz daha. Yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum. Son. Bu egzersizleri düzenli olarak arkadaşlar tekrar edin. Düm sesleri yerine otursun. Tek seslerine geçelim. Doğru tutuş, düm ve tek seslerini sağlam öğrenirsek inşallah diğer ritimlere de geçeceğiz sağlıkla, sağlıklı bir sesle. O yüzden tekrar tekrar izleyelim. Beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.